Kamyoncu.
Kamyoncu.
Yine çıkarmışsın terlikleri.
Abi. Baba.
Şoför yolculuk nereye?
Bafa Gölü üzerinden Bodrum'a, oradan da
Datça.
Datça'ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Atlas biraz ateşlendi. Bir de kusuyor maalesef. O yüzden şimdi onu hastaneye getirdik. Böyle yol üstünde bir hastane bilmiyoruz. Gelmedik hiç ama karavanla hastaneye giriyoruz yani şimdi. Nasıl yer bulacaksak, nasıl yer bulacağız? Nereye koyacağız?
Buluruz abi.
Bak şuraya şimdi. Kamyon, kamyonet ve otobüslerin girmesi yasaktır diyor. Ama kusura bakmasın.
Bu kamyon da değil, kamyonet de değil, otobüs de değil.
Evet, karavan.
Bu bir karavan. Bu her yere girer. Hele benim oğlum hastaysa hastanenin içine kadar sokarım.
Evet, balıkçı bir bulut yakalamış. Geçmişe özlem, geleceğe dair umutlar taşıyan bir bulut. Bafra'nın güzel balıkçısı, iyi kalpli balıkçısı. Lay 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 lay.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi zorlu bir yolculuktan sonra tekrar işte çocuk hastalandı. Söke'de kalmak zorunda kaldık. Sonra Bafa Gölü'ne uğradık. Orada işte biraz dinlendik. Abimlerle buluştuk. Evet, Bodrum Gerenkuyu'dayız. Arabamızın gölgesinden istifade ediyoruz.
Oo.
Çünkü bugün tente kuracak bir yerimiz yok. Afiyet olsun Serdar Bey, Bilgehan Bey.
Teşekkür ederim Nihan Hanım.
Teşekkür ederiz.
Keyfiniz bol olsun.
Keyfimiz gıcır. Gördüğünüz gibi manzaramız süper. Gerenkuyu'ya geldik.
Oo, yatlar. Harika.
Evet.
Mükemmel bir koy arkanda.
Deniz harika. Mükemmel yani.
Gerçekten çok güzel.
Evet. Deniz cam gibi görünüyor zaten şu anda.
Şimdi istersen burayı karavancı ve kamp yapmak isteyen arkadaşlara önerin nedir?
Evet. Karavancı ve kamp yapmak isteyen arkadaşlar buraya gelebilirler. Bu kumsalda ücretsiz. Karavanlarını bu kısma, bu yolun üstüne de çekebilirler. Ya da şöyle göstereyim.
Çekeyim şöyle. Çekeyim şöyle. Biz böyle koyduk ki aracımız gayet büyük bakın.
Evet.
Burası pazar günleri bayağı dolu oluyor arkadaşlar.
Yani hafta sonları tabii ister istemez halk buraya geliyor.
Hafta sonları.
Giriyor çünkü ücretsiz, ücret yok. Şu ileride şöyle bir plajı var. Bakın arabalarla da giriyorlar oraya. Şu şekilde. İleride görünüyor. Şurada çok lüks tesisler var. Ama gelinip kalınabilecek güzel bir yer. Çok fazla lüks aramazsanız burası mükemmel. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yakında burası da kalmayacak anladığım kadarıyla. Çünkü otel yapacaklarmış.
O yüzden fırsatı olan gelsin ve buranın tadını çıkarsın. Gerçekten çok güzel, harika bir yer.
Yolu nerede tam tarif eder misin?
Yolu nerede? Bodrum'a giriyorsunuz. Güvercinliği geçtikten sonra Torba sapağından içeri giriyorsunuz. Burası eski Marmaris Bodrum yolu. Eski Marmaris Bodrum yolu üstünde. Adı Yalı. Navigasyona yazarsanız Yalı diye çıkıyor. Yalı Yalı Çiftlik diye çıkıyor. Ha, Gerenkuyu burası. Yani burası mevki olarak Gerenkuyu mevki ama Yalı'ya bağlı. Az ilerisi de Yalı zaten. Oradan sonra Yalı Çiftlik var. Öyle gidiyor. Çökertmeye kadar gidiyor yani. Bu yol bildiğiniz Marmaris'e giden eski yol. Bodrum'da Marmaris'i bağlayan yol.
Evet. Denizi çok güzel.
Evet, çok güzel.
Gerçekten. Yani bence Bodrum'un iç denizine oranla daha güzel bir denizi var diye düşünüyorum. Daha temiz.
Evet, çok güzel. Bodrum'un içine göre buradaki deniz gerçekten tertemiz. İçinde bir tane yosun bulamazsınız. Pırıl pırıl. Dibi biraz böyle taşlık gibi ama yani tertemiz. Ve denizin bir özelliği var herhalde ki hiç burada tekneler mekneler var. Hiç sintine mintine böyle pis su, atık su falan hiçbir şey gelmiyor. Tertemiz yani. Suyu bile mis gibi kokuyor yani böyle. Harika güzel.
Cam gibi zaten.
Biz geldik buraya. Çok hoşumuza gitti. Bir iki gün burada kalacağız. Büyük bir ihtimalle. Çünkü buranın tadını çıkaracağız. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Efsane karavan yollara devam edecek.
Evet. Bodrum Yalı'dayız. Karavanımız orada. Şimdi eşyalarımızı getirdik. Çok kolay oldu. Hemen şuradan pıt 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 taşıdık. Ve kuracağız şemsiyemizi.
Ver.
Bugün bütün gün buradayız. Bütün gün deniz. Buranın denizi çok güzel arkadaşlar.
Islanmış. Tamam, problem yok.
Gidelim denize. Altında kumu var. Barış. Güzel mi?
Gel göster ne alıyorsun? Altın bulmuş arkadaş.
Altın buldum. Benim 3 tane var ama. 3 tane. Kaç para tanesi? 6 lira tanesi. 10 tanesi 60 lira yapar.
Kaç tane?
10 tane.
Evet. 10 tane 60. Vereyim mi?
Kazanım. Evet. Ver.
Ne yapacağım bunlarla sen?
Şiş kebap yapayım.
Şiş kebap yapacağım. Kılıç kalkan ekibi kuracağım.
Kaç oldu abi?
Abi kaç oldu? Şu anda 6 oldu.
2.
6 oldu. 3, 6. Bunları tut bakayım.
Şimdi karavana alışveriş yaptık. Tabii motorla geliyoruz her yere biz. Karavanı bırakıp.
Tut bakayım.
Tut bakayım. Tutayım. Şimdi tek elle çekim yaparken. Heh. Şimdi bunları taşıyacağız. Bir de gitti şey aldı.
Bunları ben taşıyacağım.
Bunlar
Heh.
sen taşıyacaksın.
Mecbur kim taşıyacak?
Ben taşırım o küçükleri, ver. Elimde taşırım onları ben. Balım. Neyse aslında zaten. Dolap büyük olduğu için, büyük boy olduğu için alabiliyoruz ama şöyle bir sorun oluyor. Bazen dolap sallanıyor yolda giderken ve o zaman sorun yaşanabiliyor. Geçen mesela bir sürü bir şeyimiz bozuldu maalesef ki.
Ama dolabın kapağını açık bırakmışsınız. Dolapla ilgili bir sıkıntı yok.
Ya işte sallanıyor ama sallanmış, dolabın kapağı çıkarmış vesaire olmuş vesaire olmuş yani.
Hayır vesaire vesaire değil. Dolabın kilidini açık bırakmışsınız. Yolda giderken dolabın kapağı açılmış. Ondan sonra da tabii biz de fark etmediğimiz için yolda gittiğimiz için. Ondan sonra da tabii bozuldu.
Bozuldu. Yarım kilo kuşbaşı et falan filan gitti.
Neyse ona şükür gene. Her şey bozulmadı yani.
Evet, ona şükür. Evet. Neyse bozmadan yiyeceğiz şimdi. Zaten misafirimiz de var bugün.
Evet.
Kalabalığız da. Hadi evimize.
Hadi bakalım. Haydi evimize. Evli evine, köylü köyüne.
Aynen öyle. Haydi.
Haydi.
Kuzu, nana, kuyruk yağı karışık.
Kuyruk yağı karışık.
Elinize sağlık.
Şimdi ben bundan bir Adana yapacağım.
Bir de sağ olun.
Böyle barınaklarını yiyeceğim. Dirseklerini yiyeceğim.
Gidebilirsek.
Gidersek evet. Bunu alalım dur.
Evet, gitmemiz lazım.
Şimdi bunu ben çantaya koysam sığar mı?
Poşet vereyim ben size.
Ver abi.
Ben tutarım onu, elimde tutarım.
Bir de bizim efsane sucuğumuzu deneyin bir.
Neyi?
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Menü ne?
Menü bugün Adana. Size Adana kebabı yapacağım. Adana kebabı yapacağım.
Peki kaç kelime yazdın sen kabaca?
Aga. Adana kebabı yapacağım abla.
Bana da en pis işi sarımsak soymak.
Görüyorsunuz Adana'nın malzemesini böyle
Satırla.
satırla yapıyoruz. İtinayla. Böyle başladı bu sene kesiyor.
Oo Serdar Usta, bu Maraş kebabı mı ne?
Adana, Adana kardeş, Adana.
Kahramanmaraş kebabı olmuyor mu?
Yani o biraz Kahramanmaraş'ta kaçabilir. Sıkıntı yok yani. Onu yaptık.
Oo Nihan Hanım.
Yani karavan
Bana dedi ki 5 dakikada yaparız dedi kebabı dedi.
Oğlum bu
Hiçbir şey olmaz, beni kandırdı.
yaptık işte bak 5 dakika.
Saat kaç oldu?
Saat 22.18.
22.18 maşallah.
Ya ne olacak? Acelemiz mi var? Bir yere mi yetişiyoruz? Ne yap?
Adem.
Şu ekmekleri az buradan alır mısın? Getir buraya, getir.
Kaynak suyu değilmiş.
O.
Şehir şebeke suyu patlamış.
Çek ya, çek.
2 gündür akıyormuş böyle.
Kaynağı bulduk.
Kaynağı bulduk, suyu parayla satın alacağız ama.
Ha?
Kaynağı bulduk, suyu parayla satın alacağız.
Mecbur, yapacak bir şey yok. <laughs> Arabayı buraya çekemiyoruz, dolduramıyoruz. Aslında ben öyle bir teşkilatta yapayım kaynak suyu doldurmak için. Eskiden çocukken yapardık. Dükkanın inşaatında kaynak suyunu hortumla bağlardım. Arabanın içine dolardım.
Yani ben sen onu oraya değil de yani arabayı şuraya çekip bir şey yaparsın diye düşündüm ama.
Yaparım. Yaparım yapmaya da.
Yormayayım yani.
Araba burada yolun üstünde durmaz.
Neden?
Mesela şeyde kenarlarda.
Yolda. Güveniriz diyorum.
Anadolu insanına güveniriz, evet. Şimdi oradaki bir abi bize marketçi Hüseyin'i bulun dedi. Onda dedi su var dedi tankerle. Biz de şimdi <laughs> market market gezip, bir dakika ayaklığımı kapatmışsın. Market market gezip tankerci Hüseyin'i arıyoruz ya.
Market market gezip tankerci Hüseyin'i arıyoruz. Tankerci Hüseyin. Gidin dedi orada dedi, köyde dedi, kime sorarsanız sorun dedi. Tankerci Hüseyin dedi bilirler dedi.
Evet, 117 kişilik rakımlı köyde Yalı Çiftlik'te kimse Hüseyin'i tanımıyor.
Ha, dur soralım bakalım. Selamünaleyküm. Abi burada marketçi Hüseyin varmış ama su satıyormuş. Ha, adı öyleymiş, marketçi Hüseyin.
Yani yok öyle bir isim.
Bu adamın biri öyle söyledi bize de traktörle su lazım da bize.
Ha şey, kahveci.
Ta yukarıda, en yukarısı.
Kahveci Hüseyin mi? O yanlış söyledi o zaman.
Tamam, kahveci Hüseyin, hadi. En yukarı.
Dümdüz mü gideceğim? Ha. Eyvallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hadi. Marketçi Hüseyin.
Marketçi değil, kahveci Hüseyin'miş.
Kahveci.
Haydi, kolay gelsin.
Marketçiydi, bu durakta kahveci oldu arkadaş.
Evet, arkadaş kahveci meslek değiştirdi.
Biz gidene kadar doktor çıkar artık.
Vallahi bilmiyorum. Selamünaleyküm.
Selam. Aç bakalım.
En sonunda tanışmak nasip oldu Hüseyin abi.
Evet.
Kahveci Hüseyin dediler, market Hüseyin dediler, geldik su almaya.
Sen şurada hortum görmemişsin. Yani kamyonu görmedim.
Hortumu görmedim vallahi.
Hortumu nasıl görmezsiniz diyor.
Vallahi görmedim abi. Biri diyor yukarıda, biri diyor aşağıda.
O küçük bidonları da ver Nihal'cim. Ver ver ver, ne varsa ver.
Hah. Aha akıyor. Oh.
Güzel şeker gibi su.
İçinde mi var bunun?
Tabii içilir içilir. İç iç.
Oh.
Kafanı sok kafanı.
Tamam mı tutayım? Tamam oğlum.
Aha. Ulan burnumuz dibinde su varmış. Biz de susuzluktan kırıldık oralarda ha.
Ya abicim burada kimse söylemiyor ki. Şuraya gittik, nalbura sorduk. Adam dedi ki abi biz yardımcı olalım sana. Ol dedik.
Hüseyin abi dedi ki ya dedi.
O tam ağzına oturmuyordu ondan. Hortum geniş geliyor.
Dedi ne verirseniz verin dedi.
Bir şey almayacak zaten ki.
Hüseyin abi.
2-3 dakikaya olacak şimdi. 27 kilometre.
Gökbel çökertme.
27 kilometre sonra Mazı.
Bak şunlar da bordolar çok enteresan.
Mazı'da var mı peki?
Kelebek gibi.
Evet, onları gördüm.
Petrol? Mazı'da mı yok?
Çine köftesi gibi.
Çok güzel manzarası var diyorlar.
Minicikler.
He.
Bezelye kadar.
6 tane var içinde.
Ayran da geliyor şimdi. Afiyet olsun.
Yalı çiftlik içinde devam etsinler.
Şeker var mı şeyde?
Çıkmadan
Sade.
Yok. Kahveci Hüseyin abi. Kahveci Hüseyin abiyi bulacaklar. Muhteşem bir köftesi var. Yiyecekler. Yanında da acılı jelaponi biberle. Sonra ardından da sevene göre şekerli ya da sade güzel bir Türk kahvesi içecekler. Buradan da buz gibi su alacaklar. Ondan sonra buradan yollarına devam edecekler. Karavancı arkadaşlara özellikle söylüyorum. Hüseyin abiye uğramadan gitmeyin. Köftesini yiyin. Suyundan da için. Çok güzel çünkü.
Depoları da doldurun.
Depoları da doldurun. Oh. Mis.
Vay vay. Bir evler var.
Tam Serdar Bilal'lik yere geldik. Hem dağ hem deniz. Hepsi bir arada. Roma rakamıyla kaç bu? 13 mü?
12.
12 mi?
Evet.
Yalı çiftlik bitti.
Sen yalı çiftliği sevdin.
Sevdim. Yalı çiftlik güzel. Ben burada yaşarım.
Kendim yapacağım diyor evimi.
Aynen öyle. Doğal taşları yontarak, ölmüş ağaçları bulup onlarla örerek, doğaya dönük materyalle yapacağım.
Ne oldu?
Ağır geldik.
Su aldığımız için şu anda araba bayağı ağırlaştı. 3 ton su var değil mi şu anda? Araçta Serdar.
Evet. 2 ton.
2 ton.
2 ton su var. Doldurduk suyu. Normalde yolculuk yaparken suyumuzu tamamen bitirdikten sonra yapıyoruz ki araba daha hafif olsun diye ama su bulamayız korkusuyla çok güzel bir su bulduk. Harika yani, böyle içilebilir kaynak suyu. Oradan doldurduk 2 ton. Şimdi tabii 2 ton artıyla gidiyoruz. Bu da bize hem daha fazla yakıt hem de arabanın daha fazla sarsılmasına sebep oluyor ama idare edeceğiz artık. Kaptan bunu da atlatacak.